Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Yıldız. Çok uzun zamandır aklımda olan M468 çekilişini az önce başlattım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken size verdiğim videonun altındaki linkten çekiliş esnasında yapmanız gerekenleri, adımları uygulayarak puan kazanmanız arkadaşlar. Zaten bunu çoğu arkadaştan görmüşsünüzdür, çoğu kanaldan görmüşsünüzdür. Ben arkadaşlar çekilişin bittiği gün canlı yayın yapacağım. Canlı yayında kazananı açıklayacağım arkadaşlar. Umarım nasıl diyeyim, gerçekten ihtiyacı olana gider arkadaşlar. Umarım o günde orada, yani çekilişi yapan arkadaşımız orada olur. Eğer olmazsa arkadaşlar anlık olarak çekiliş yapacağım. Yani o M468'i vereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir 10 gün sonra arkadaşlar çekiliş yayınında görüşürüz. Dediğim gibi tek yapmanız gereken çekiliş adımlarını izleyip adımları uygulamak, puan kazanmak. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yayınlara devam edeceğiz. Edeceğim. Yusuf abilerle falan devam edeceğim. Yarın zaten güzel bir yayın yapacağız. Şöyle bir 2,5-3 saat güzel bir yayın yapacağız. Dediğim gibi bu okul işleri ya da herhangi diğer işler falan biraz sıkışık oluyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.